Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle beraber Payday 2'nin 6. bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Pardon, 5. bölüm, 5 aynen 5. bölüm. Yanımda Kerim var şurada.
Buradayım, merhaba.
Şimdi bilgisayarın üstünde paşa var. Arkadaş birazcık kuştan korkuyor. Yani alışık olsa hiç korkmaz da yani uçmasından biraz korkuyor. Yani gayet normal. Ben ilk aldığımda kuşa dokunamıyordum. Yani yaklaşamıyordum bile, düşünün. Ama şimdi alıştım benim aşkım. Kıçını yiyeyim, kıçını kıçını. <laughs> Şimdi hemen şuradan kapıyı açalım. Arkadaşlar Payday 2 serisi de devam edecek yani. Yapabildiğim kadar bayağı yapacağım. Çünkü şu an CSGO'yu falan birazcık bıraktım. PD2'ye yoğunlaşıyorum. Ben çünkü bir tane çocuk yorumda yazmış hani videonu beğendim falan filan. Ben dedim beğendiyse devam edeyim. Çok da geç kaldık aslında. Şimdi müdür gitmiştir ya. Ah. Ama abi sıkıntı şu ya. Abi duvarın içinden adam nasıl görebilir ya? Duvarın içinden. Duvarın içinden görmesi imkansız abi ya. Bir dakika, o güvenliği. Aa. Görüyor lan, görüyor. Aman açık. Ne? Yat yere yat. Yat. Kart sende mi lan? Kart sendeyse var ya. Götünü yiyeyim. Kart bunda değilmiş. Pis. Piç. Lan müdürsün lan, kartı taşında yanında taşımaz mı lan insan? Buraya gel buraya.
Niye kaçıyor kanka?
O kaçmıyor, o oyundan da kaynaklanıyor. Yat. İçinden geçeceğim. Var mı burada bir? Yine kapıyı açacağız. Hiç sevmiyorum abi kapı açmayı ya. Ben her gün böyle kaşıyorum bunu, biliyor musun? Kaşıtmayı seviyor. Çok seviyor bu. Çok şımarık biliyor musun? Alper gibi böyle çok şımarık.
Yok. Görecek kanka.
Tamam.
Bak o geliyor.
Eliyle işaret şurada bir kamera var mı? Varmış piç ya. Kameranın ne işi var?
Ne diyorsun?
Kanka şimdi güvenlik mi nereye gittiğini görmek için. Kamera yok ya. Heh. Siktirip gidiyor. Adamın götürsün sen.
Kaç tane var?
Ha, güvenlik yok tamam. Geç. Kart al. Paraları da al lan. Müdürün paralarını çaldım. Koş koş koş.
23 TL aldım.
Aç. Aman Allah'ım. Tamamdır. Arkadaşlar bizim arkadaş çok güzel montaj yapıyormuş. Şimdi önceki videoyu montajlayacak.
Kim kanka?
Egemen. 2000 abonelik kanalı vardı ya.
Ben de montaj yapıyorum. Sen bana videoyu ver. İstediğim gibi her şeyi yapıyorum kanka.
Nasıl yapıyorum lan? Ben hiç anlamam böyle montaj.
Ya videoları izliyor öyle.
Yani bilgisayar benim değil abimin ya. İki tane sokak var.
Altında yem kalmış. Bizim kuş da öyle.
Yok yem kalmamış o şey. Daha sindirim yapıyor.
Bizim kuş da öyle yapıyor. Ben korkuyorum yemden kaldı diye bazen.
Yok yok. Sizin kuş kaç lira tuttu? Çok taramalı.
23 mü?
Toplam.
Kafeslerle beraber.
Kafeslerle hepsi.
5 falan. 45 falan.
45 lira mı? Bizim kaç sence?
90.
Biz şeydeki Pet Shop'taki en kaliteli kuşu aldık biliyor musun?
Şu an.
Muhabbet kuşlarındaki. Pet Shop'taki en kaliteli kuş.
Kanka bazı adamlar ne yapıyor biliyor musun? Direkt alıyor veriyor sana. Öyle olmaması lazım.
İlk ne yapacağım biliyor musun? Sevdiğin kuşları bir kafese koyacaksın. Adam zaten yakalıyor, seçtiğin bir kafese koyuyor. Kafeste izle kuşu. Sakin yani kafeste ben bu kuşu izliyordum tamam mı? Bu kuş hani bak şu ortada bir sopa gibi bir şey var ya. Oraya konmuş bekliyordu. Adam şey diyor. Bir şey internetteki kuş eğiten adam.
Nereden aldın bunu?
Bir tane pet shop'tan.
Hangi bir şu bulvardaki değil mi?
Hiç bilmiyorum. Yok oradaki değil.
Bulvardakinden alma. Adamlar bakmayı bilmiyor.
Bu kuş işte hepsini aldı. Kaç lira tuttu sence biliyor musun?
Yok. Tamam kanka. Güzel. Abartma.
Yemin ederim bak 100, 110'un üstünde.
Yok oğlum.
Oğlum Pet Shop'taki en kaliteli kuşu aldık.
Bak ortasında Batman işareti var.
Oha.
Gördün mü?
Nerede?
Bak şuradan, şurada göğsünde. Batman işareti var.
Yok bir işaret var ama Batman değil gibi.
Ya hayır, Batman şey şekline bakma. Hani görüntüsüne bak, şekillerine. Hani Batman'in batarangı vardı ya şöyle.
Ha.
İğne gibi bir şey. Ona benzemiyor mu? Benim de en sevdiğim karakter Batman.
Oha.
<laughs> Benim alacağım.
Bilerek onu aldım.
Yemin ederim hiç bakmadım. Benim alacağım kuş da böyle olur işte.
Şunlar çaldı değil mi? Bu kadar bir bak geçti. Kuş da uçtu.
Abi gelemeyiz, gelemeyiz.
Nasıl?
Arkadaşlar kusura bakma. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben başlamışım ama kaydı başlatmayı unuttum. Daha hayır, hala ama yani daha iki güvenlik var. İndirmedim. Sokuk. Sokuk. No sokuk. Benim aşkım. Abi ne kadar uzadı ya. Of. Şurada sokuk varsa indiririm hiç. Ağzını bile sıçramayacağım da. Problem var ya.
Amacın ne kanka şu an?
Heh?
Amacın ne?
Bankayı soymak. Aha nereye geliyorsun?
Hiç yapamadım.
Yok çok yaptım ben. Ama bu sefer bir sıkıntı. Soğuk dışarı mı geliyor?
Bir geliyor ama. Bir geliyor vallahi.
Aslında oğlum alırım onu. Olmaz ki.
Alırsın. Arkanda arkanda.
Yok şurada.
Ne oldu?
Benim çok daha güzel silahım vardı da bunu almışım ya. Heh. Diğer sokuk da burada. Buraya mı geliyor? Yes.
Yürü, yürü, yürü.
Kardını yer. Bak. Bardak kıran. Ah, kırdım. Aman okudum. Bak sıkıyorum bir şey olmuyor.
Öldür onu.
Öldür onu.
Niye öldüremiyorum? Millet görür.
Aynen. Yani gizli yapmak daha iyi oluyor. Şimdi polislerle çatışan bu polisler SWAT'lar falan geliyor biliyor musun?
Göreceksin. Yanına çekmeye mi çalışıyor?
Ben nereye gidiyor diye bakacağım. Aha. Şuraya bir dönse o. Şuraya kısma doğru. Götünü yerim ben onu.
Evet.
Helal. Abi kapı. Şimdi ben ağzını siktim. Aman koydum.
Bunlar bizi niye çağırıyor ya?
Çağırmadım ki.
Abi aşağı indirse ne oldu? Oynayalım bari. Ne yaptın oğlum? Yedim mi?
Hayır. Adamı çantaya attım ceset gibi. Bak yapacağım. Adam şu an bunun içinde biliyor musun?
Ya.
Yani cesedi görmesinler diye. Adam çatıda mı lan? Dur bakalım. Büyük ihtimal çatıda. Burada hiç yok.
En az kaç sürede yaptın?
Ve en az 10 dakika falan işte. 10 dakikada yapmıştım ben en az.
Bu arabadaki paraları mı oluyor?
Galiba. Ha, burada kasa var. Oraya matkap takacağız kasaya. Bu arada kaç saniye bekleyeceğim hiç bilmiyorum ha. 20 30 40 30 saniye bekliyorum yani. Kaç? 357 saniye falan bekliyorum yani. Sıkıntılı oluyor. Tamam alacağız abi. Matkabı alacağız sakin. Stop change time hocam. Oh, son anda aldık lan. Silahla sıkacaktı yoksa. Yüreğime indi.
Ne abi ne kadar
Uykusu geldi lan.
Hmm.
Uyuyacak. Şimdi sikeceğiz hepsini. İlk şuradan alalım. Şuradakileri alacağız.
Tamam.
Lan!
Of.
Aha vurduk. Yat lan. Amcık. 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 Amcık.
Tamam.
Yat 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 yat.
Of, ben nasıl yapıyor? Kar,
Yat yat yat. Tamam şu ölmüş.
para öldürüyor ya.
Oğlum mecbur iki tane ipimiz var.
Ne yapıyor?
Ana bir taneymiş lan ip.
Çantayı satıyor.
Oh tamam şimdi şu ATM'yi de açalım. 25.300 lira çıkıyor ama. Arkadaşlar saçım birazcık dağınık, kusura bakmayın ama yani dışarıda feci şekilde kar yağıyor.
Gerçek
Oh, 25.300 lira temiz. Şimdi matkabı alalım gidelim takalım.
kuşu sallama.
Ne?
Sallama.
İyi sallayayım ben aşkımı.
Ama denizden ıslak gidelim.
Bir bak. Manyak mısın?
Bak kameranın oraya gidiyor. Yok lan korkma. Oğlum sen kuş korkutuyorsun ha şu an.
Bana ne alaka?
Oğlum sana alışmaz böyle kuş.
Benim omzuma falan gelmez değil mi? Bir de sokağa gelmez.
Tanımadığı insanlara gelmez o.
Niye bakıyorsun salak?
O seni tanımaya çalışıyor. Sen böyle yapıyorsun. Kuşu kendinden soğutuyorsun ha.
Tanıma lan beni.
Ondan sonra niye kuş bana şey pis pis bakıyor.
Ben Cafer'im. Cafer ben. Her şeyi yapabilirim.
Sen onları serbest bırak kendini.
Hatırladım gitti.
Bak sokuyor bak sok. Sok.
Oh.
Bu oyunda gizli paket de var biliyor musun?
Önüne sallıyorsan bu söyleyebilirim.
Ya hiç kimse sikinde bile değil. Bak bunlar da bizim yardımcılarımız. John Wick. En şekil adam.
Yaptığım şu sigara mı? Yani.
Abi şu biz baksana simsiyah ceket. Bizde mavi eldiven mavi ceket. Aman o da. Nasıl öldü lan?
Oğlum bunlar yardım etmiyor mu sana?
Polisler geldiğinde yardım ediyor. Bu da kim? Clover. He bu şeyin bir tane daha karakter var.
Teyze.
Karakterin eşi, kocası, karısı. Bak dikkat et. Bunda mavi, bende mavi şurada. Bende mavi eldiven var. Bir tek bu adamda siyah ceket ve eldiven.
Şimdiden
Bu adam pro ya. Boyuna bak. Sigarayı nerede tutuyor? Git git ucundan tut sigarayı, şuna bak. Ucundan tut lan sigarayı. Salak.
Biliyorsun.
Yalnız yüzün azıcık kırışmış lan. Bir nemlendirici bir şey sür lan. O kadar zenginsin. Ama lavuğu. Aa şuradaki paraları unuttuk ya.
Sen amacın ne senin burada?
Şu kasa açılacak oradan. Paracıklar, paracıklar. Kapmaz. Hep paracıklar. Bir şuna bak şuraya. Oh. Götür kuzu götür. Böyle kameraya da işaretleyebiliyorum. Mesela görmeyeceğim bir yere geçeyim. Bak kamera gözüküyor.
Valet değil.
Mesela şöyle gözüküyor bak. Oh yeah. Oh yeah. Telefonla konuşuyorum sanki.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Buraya çıktım. Bak çok, çok rahat gözükmüyor.
Sen ne yapıyorsun oğlum sen?
Bekleyeceğim işte, matkabı bekleyeceğim.
Matkap değil mi?
Matkapçı mı bekliyor?
Siktir lan. Paşa bir şey mi oldu? Paşa ilk defa böyle uyuyor ha. Kafasını arkaya döndürüp uyuyor.
Yok bu bazı kuşlar öyle kanka.
Ve ilk defa öyle uyuduğunu gördüm.
Kafasına bizim mavi geldi mi kafasını arkaya dönüyor.
Bu böyle hep sağa yatıyor biliyor musun?
Matkap nerede?
Şurada göstereyim.
Bekliyorum ben. Açılmak bekliyorum.
Kaç saniyesi var bakalım. Bak bu kasayı açıyorum, hayvan kadar matkap. 190 saniyesi var. Çok sıkıntı ya. Arkadaşlar bu video uzun olabilir, onu da söyleyeyim.
Hadi durdur kanka, ondan sonra devam et.
Aynen arkadaşlar, ben bir durdurayım. Ondan sonra kasa açıldığında tekrar devam. Osurdun mu lan?
Yok.
Sen.
Yok.
Titreme geldi. Tekrar devam ederiz arkadaşlar. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kasa açıldı. Ya what the fuck ya. Bak adam bile bağırdı oyundaki ya. Bak arkadaşlar gene drill koyacağız. <laughs> Kaç? 170 saniye ya. Arkadaşlar ben gene durdurayım. Gene durdurayım. Ondan sonra tekrar devam ederiz. Arkadaşlar ben gene <laughs> bilgisayar şuradaydı, tamam mı? Bir sıktım buraya kadar, yemin ederim bak şuradan. Sıktım sıktım şöyle düştü, böyle oldu.
Aynen. Böyle dur. Yok.
Bilgisayar çevirme çalış. Artık yeni moda.
Bunu da yap. Bunu da vur gene.
Şişe değil.
Vur gene. Çevir düz dur.
Çevirmez. Aa şuna deneyelim. Bu durmaz ama çok koltuk var.
Durur belki. Vur. Gene yaptı belki.
Olursa tabii. Aha. Aman Allah. Dur lan, taramalıyla sıkacağım. Ya da pompalı.
Yok kanka şimdi.
Nasıl bug'a girdi gördün mü? Böyle pompalı sesini çok seviyorum ben. Bak. Lan tamam.
Kasalara bak kasalara.
Yok oldu lan.
Kasaya bak.
Açılınca zaten haber veriyor. Aa açılmış.
Yok kaç para?
He drill.
Yuh lan. Kaç para çıktı oradan?
Hiç bilmiyorum.
Diğer taraftakini alsana.
Alacağım, bekle. Kapıyı açalım. Aa buradan açılmıyor değil mi? Şuradan atalım. Ah, atılmıyor ya. Heh, hele şükür.
Sessiz bak.
Ne duman amına koyayım.
Şu an video kaç dakika biliyor musun?
Bilmiyorum.
25.
Nereden biliyorsun?
Ben kaydı başlattığımdan beri orada 24
Hayır o değil, o oyunun süresi. Ya o oyun dakikası o yani. Ya saat gibi bir şey o da oyunda.
Aa doğru lan.
Yani biz tam oynamaya başladığımızda kaydı başlatmadık ki.
Doğru.
Yani ona yakındır ama
Aa, uğurları alsana.
alacağım işte.
Kaç lira çıkar lan orada?
Her biri ismi duydu hemen. Paşa.
Kamerayı kapattım ben.
Aynen lan azıcık kenara kay. Kenara kay.
Ha.
Heh. Tamam. Deminden beri kapatıyorsa var ya çok üzülürdüm ama.
Yok kanki. Bir santim var bunun içinde.
Evet, tamam.
Ceset var. Şu anda. Hoş. Hoş.
Adam da yatıyor lan.
Alamadın hala. Bunlar para mı doluydu onların içi?
Evet.
Çantaları.
Bak şuradaki çantalar gözüküyor ya.
Oğlum ben onları ceset sanıyordum.
E bak şuraya atıyorum ya mesela. Çanta mı? Bunun içi para dolu işte.
Kartla.
Yani koşamıyorum çantayı. Bilmiyorum niye koşamıyorum.
Fırlat. Allah. Yolda geçen alıyormuş.
Oo paracık var, paracık var. Şansım hep paracık var. Bak buradakini alıyorum, oradakini alacak. Ha almadım. Thug life. Kendime thug life.
Diğer arkadaşlar da yardım etsin sana. Olmaz mı?
İşte etmiyorum da piç oğlum onlar. Piç piç.
Neden?
Hadi bir tek şuradan John Wick'i seviyorum. Onun da ablamızın maşallahı var. Karışmıyorum yani, bir şey demiyorum.
Boş ver.
Bak gördün mü neredekini, buna basıyordum onu aldım. Bence direkt şuraya atayım da topluca götürsün ya.
Topluca götürebilir mi?
Ay topluca derken yani sıra sıra. Hiç oraya kadar uğraşmıyorum. Tam neredekini aldım. Bak buraya atınca dur.
Yamuldu.
Şuraya atıyorum ya mesela. Bu demin bir...
Oo! Oo!
Aa, çanta durdurma çalış.
Oha!
Buraya atıyordum var ya, bu buradan oraya kadar uzuyordu biliyor musun?
Oğlum oha!
Oyun bug'ı oluyordu.
Nasıl durdu
Baba pro yapıyor oğlum. O her zaman öyle oluyor biliyor musun? Bak şimdi başka bir yere attığımda da duruyor bazen. Şimdi atıyorum mesela. Durmadı.
Ay,
Kendime tablo yapıyorum deminden beri. Ya bunu götürmesi çok sıkıntı ya.
Nakliyat.
Nakliyat. Nakliyat. Nakliyat. Nakliyat. Aç mısın sen kanki?
Yok abi.
Allah açsan söyle, annem bir şeyler yapar. Anneşkom partemişkom.
Ne zaman bitecek? Arabayı mı bekliyor?
Bak şurada araba var. Şurada görüyor musun bir tane çanta işareti var.
Ha.
Oraya arabaya çantaları koyacağız. Hop eve gideceğiz. Yani eve dedim yani. Oyunda adamların villası var yani. Villa demeyeyim de.
Lan bunlar niye nerede yapıyor ya? Biz şimdi bunların hepsini teker teker götürüyor değil mi kanka?
Mecbur. Evet. Kaldı mı lan çanta kalmamış.
O zaman durduralım bence yapalım kanka.
Olur arkadaşlar, ben gene ya bu videoda çok durdurma ama kusura bakmayın. Yani gene durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arabanın da camını öldürmüşüz. Şimdi ben gitmemi istiyorum. 37.500 bak.
Nerede kaldı ya?
Şimdi ben gitmemi istiyor. Ben. Oğlum daha bu kadar bir sürü çanta var. Bak şimdi arabanın içi nasıl olacak bak.
Güzel tamam.
Bir şey olmaz zaten, o kendi yerleştiriyor bak. Atıyorum mesela. Hop kedi yerleştiriyor, görüyor musun?
Ha.
Iron Man teknolojisi gibi amık. Tık yerleştirdi. En sevmediğim bu bölümün tarafı. Bak şimdi. Bak. Ucu doldu taştı buraya kadar para geldi, gördün mü? Atıyorum bak şimdi üst üste koyacak. Gördün mü? Araba taştı amına koyayım. Arkadaşlar biz saydık 8 tane çanta var.
Ama adamlar da
Gel, onlar zaten geliyorlar o oyunda şey.
şimdi ne yapacağım yani?
Gidiyoruz.
Bitti mi?
Evet, bölüm bitti.
Ha, iyiymiş.
Şurada riskler yazıyor. Şu hard, very hard, overkill, death wish. Biz şu an hiçbir risk yanıp sönmüyor görüyorsun. O yüzden normalde yapıyoruz. Bak kişi başı 76.000 düştü, gördün mü? Bak 10 levelden fazla yükselmiyor. Bak ortadaki mi, soldaki mi, sağdaki mi?
Sağ.
En sağ.
Ne oluyor ki?
Buradan XP işte ne geliyorsa artık bir silah gelsin var ya, uçacağım havaya. Bana gülücük geldi. Neyse olsun. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Bir dahaki Payday ya da CSGO bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.